Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kısa bir video ile karşınızdayım. Başka bir hesaptan mega kutu açacağız. Başka bir hesap. <gasps> yedi yazdı. <gasps> Rosa çıktı arkadaşlar hesabımıza. Mega kutudan yedi yazdı. Rosa çıktı. İkinci Rico çıktı. Arkadaşlar hiç beklemediğim bir şey oldu. Mega kutudan yedi yazdı. Bir efsane. Bu arada karakterlerimiz bunlar. Rosa ve Rico çıktı. Tekrar altını çiziyorum. Bu hesap benim hesabım değil. Başka hesap. Arkadaşlar yedi yazdı. İki karakter çıktı. Şu an şoktayım. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonunda şok olduk. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.